Şimdi iş parçasının bağlantı şeklinden bahsedelim biraz. Yani daha önceki derslerimizde iş parçasının iş kalıbına sabitlenmesi ve bu şekilde yapılacak olan işlemin yapılması ile ilgili konulardan bahsetmiştim. Şimdi biraz da bunun nasıl yapılacağından, yani iş kalıbındaki tasarlama kısmından biraz bahsedelim arkadaşlar. Çeşitli yöntemler kullanabiliyoruz bu bağlama ve sabitleme işlemi için. İşte mekanik, hidrolik veya pnömatik sistemler kullanabiliyoruz. Tabi burada e, gerçekte her ne kadar bu uygulamaları yapıyor olsak da bu ders kapsamında hidrolik ve pnömatik yapılacak olan işlemleri e, anlatmanın çok da bir esprisi yok. Çünkü biz e, elimizde herhangi bir e, hidrolik veya pnömatik bir sistemle değil, mekanik olarak bir iş parçasının kalıp içerisinde sabitlenmesinden bahsedeceğiz ve bununla ilgili de bir e, uygulama yapmaya çalışacağız ders boyunca. E, tabii gerçekte nasıl olacak peki? E, bunun için e, artık yapacağınız iş kalıbında iş parçasının yapısına göre, geometrisine göre, büyüklüğüne göre, e, talaş kaldırma işleminin yapılacağı tezgaha göre bir e, seçimin gerçekte yapılması gerekir. Eğer e, hidrolik veya pnömatik bir e, tasarımın uygun olması durumunda bunları da kullanmak mümkündür ve doğrudur diyebiliriz. Tekrar söylüyorum, bu kapsamda ise e, mekanik olarak bir iş kalıbının nasıl tasarlanacağı, içerisinde nasıl elemanlar, neye benzer ekipmanlar kullanılacağı ile ilgili bir e, dersimiz olacak arkadaşlar. Mekanik sistemler ile bağlama dedik. E, bağlama elemanı iş parçasına zarar vermemeli. Yani işte örnek veriyorum, bir cıvatanın ucunun e, iş parçasına bastırılması suretiyle bir zarar verme olmamalı. Bunun gibi e, bazı hususlara dikkat etmek gerekecek arkadaşlar. E, burada da belirttiğimiz gibi bağlama basıncı ortadan kalktığında, yani sıkıştırılan ekipman iş parçası üzerinden kaldırıldığında e, bir iş parçasına zarar verme durumunun olmaması <clears throat> gerekiyor arkadaşlar.
Bağlama elemanları mümkün olduğunca artık delinecek veya talaş kaldırılacak kısma yakın olarak konumlandırılmalı ki talaş kaldırılma esnasında herhangi bir oynama, dönme, eğilme gibi bir sorunla karşılaşmayalım. İşlenmiş bir yüzeye temas edecek bağlama elemanlarının da temas edecek kısmının iş parçasına zarar vermeyecek şekilde yumuşak, kauçuk benzeri bir yapıyla da e, sabitlenme yapılması uygundur arkadaşlar. Şimdi sırasıyla mengene tipi ve pabuçlu bağlamalardan, kamlı bağlantılardan ve pim ve V bloktan bahsedelim arkadaşlar. Mengene tipi e, zaten e, ilk akla gelen bu oluyor ama e, bunun tek başına yeterli olmayacağından bahsetmiştim. Ama bizim e, tabii mengene mantığını düşünmemizde de bir mahsur yok. Yani bunu düşünebiliriz. Ama tamamen sanki bir mengene yaparak da bir sorunu veya bir e, sıkma işlemini doğruca yaptığımızı söylemek de eksiktir, yanlıştır arkadaşlar. Bunun için e, anlatmaya devam edelim şimdi. Bu e, görmüş olduğunuz e, kamlı bir mengene, yani şurada bir kam mekanizması var. Kam nedir arkadaşlar? Kam aslında e, şöyle göstereyim. Şimdi şöyle bir e, dairesel bir parça olsun. Bunun şöyle bir e, merkez etrafında döndüğünü düşünelim. Bu e, avare bir şekilde döner. Herhangi bir yere ekstra bir kuvvet veya temas etmesi söz konusu değildir. Ama bu böyle değil de e, şöyle gösterelim. Bunun alt tarafı şöyle aynı olsun. Ucunda da şöyle bir e, burun olsun. Ama dönme ekseni arkadaşlar şurada olsun. Gördüğünüz gibi bu döndüğünde şöyle bir e, çember oluşturur ve aslında herhangi bir şurada mesela bir nesne varsa ve şu yönde bir dönme hareketi gerçekleşiyorsa bu kamın şu uç kısmı döndükten sonra şuraya, şu yüzeye temas edecektir. Ve eğer bu e, şuradaki kırmızı ile çizdiğim çizgi şeklindeki parça hareket edebiliyorsa şu tarafa doğru bir hareket etmesi gerekecek. Çünkü e, kamlı mekanizma bir eksen etrafında dönüyor arkadaşlar. İşte buna kam diyoruz. Ayrıca otomobillerde de kamlı mekanizmalar vardır ve e, kullanılır. Çeşitli başka sektörlerde ve yapılarda da kamlı mekanizma kullanılır. Peki burada ne işe yarıyor? Kam şeklindeki bir e, hareket elemanı olan mengene nedir? Bunun birkaç özelliği var arkadaşlar. Şimdi e, tasarlamaya başlarken nasıl düşüneceğinizi anlatmak için burada mengeleyi anlatıyorum ben. Ne yapacağız? Ee, Şimdi iş parçasını şu iki tane çeneye yerleştirdiğimizi düşünelim. Şu sol taraftaki çene şu anda bu tasarıma göre sabit çene. Şu yeşille gösterilen ise hareketli çene. Yani kamı e, biz e, hareket ettirerek, yani şuradaki kolu hareket ettirerek e, biz e, hareketli çeneyi ileri ve geri oynatmış oluyoruz. Nasıl yani? Şimdi şunu döndürdüğümüzde, yani şu kolu şöyle gözükmüyor. Şöyle şu kolu şu yönde hareket ettirdiğimizi düşünelim. Ee, o zaman ne olacaktır? Şu e, kamlı mekanizmada dönme ekseni şu alyan başlı civatanın merkezidir. Yani şurasıdır diyebiliriz. Şu ikisinin kesiştiği noktadır. Yani e, dışarıdaki silindir şeklindeki parçanın, gri şeklindeki parçanın tam merkezi değildir. Yani bir kamlı mekanizma var. Merkezden kaçık bir dönme ekseni var. Biz e, kolu ok yönünde çevirdiğimizde e, yeşil olan kısmın e, şu tarafı doğru hafif bir gelmesi söz konusu olacak. Bu e, yani içeride sıkılmış olan iş parçasının gevşetilmiş olması anlamına geliyor. Tam tersini yaptığımızda, yani e, şu andaki olduğu konuma getirdiğimizde ise, yani tekrardan ters çevirdiğimizde, şu yönde çevirdiğimizde ise kolu bu sefer de aynı şeklin tersi olacak şekilde e, mengenenin hareketli çenesinin iş parçasını sıkıştıracak yönde bir e, hareketi söz konusu olacak. Bu ne işe yarar arkadaşlar? Hızlı bir şekilde, yani vakit e, kazandıracak bir şekilde şu merkezde bulunan iş parçasının e, sıkıştırılmasını sağlar. Ama e, sizin de daha e, önce söylediğim gibi, sizin düşünebileceğiniz gibi şu doğrultuda herhangi bir parçanın hareketini engelleyecek gördüğünüz gibi bir şey yok. Dolayısıyla tek başına mengenenin yeterli olamayacağını tekrar burada belirtmiş olalım. Bu ise e, biraz önce çizimini görmüş olduğunuz e, kamlı bir mengenenin e, gerçekte nasıl olduğu. Şimdi burada neyden bahsedebiliriz? E, yine bu kolun hareketiyle hareketli çene ileri veya geri hareket edecek ve parçayı sıkıştıracak ya da gevşetecektir arkadaşlar. Şimdi daha önce bahsetmiştim. Şu an mengenede olsa da bizim için önemli. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Kalıbı bir yere sabitlememiz lazım. Mesela burada olduğu gibi bir tablo üzerine bunu sabitleyebiliriz. Şuradaki kanallar vasıtasıyla. Yani bizim e, tasarlayacağımız kalıbın en alt kısmına e, bir e, U kanal ve delik açmamız gerekiyor ki bu sabitlemeyi de altında bulunan tabloya yapabilelim arkadaşlar. Pabuçlu bağlama düzenekleri diyor. Ne kastediyoruz buradan?
E, ilk aklınıza gelen neyse aslında o. E, çok basitçe düşünmek, düşünmekte fayda var. Şimdi e, bunu şekil üzerinde anlatmak daha doğru olur. Arzu edenler e, bunu durdurup okuyabilirler daha sonra. Neyden bahsediyoruz? Şurada görmüş olduğunuz gibi e, şu taranmış olan iş parçasını şu ve şu iki tane pabuç var burada. Hemen şöyle gösterelim. Bir tane şuradan bir e, sıkma işlemi uygulanmış. Bir tane de şuradan bir sıkma işlemi uygulanmış arkadaşlar. Yani biz e, şuradaki civatayı şuradaki civatalar ile e, bu pabucu aşağıya doğru hareket ettiriyoruz ve sıkma işlemi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Klasik bir e, pabuçlu bağlantı şekli burada gördüğümüz. Burada biraz önce söylediğimiz gibi dikkat edilmesi gerekenlerden birisi e, iş parçasının şuradaki temas yüzeyi arkadaşlar. Buradaki temas noktasında eğer e, bir yumuşak bir malzeme, kauçuk e, benzeri bir malzeme kullanırsak yine sıkma işlemini sağlıklı bir şekilde yaparız. Ancak parçanın e, dış yüzeyine, yani iş parçasının dış yüzeyine herhangi bir hasar vermeyiz diyoruz arkadaşlar. Şu kısma, yani en altta bulunan kısma biz kalıbın alt parçası diyoruz. Artık bu e, bir matkap için mi iş kalıbı olacak, bir torna için mi veya işte bir freze için mi, ne için olacaksa ona göre tasarlanması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burada yine e, bir iş kalıbı var. Bu e, konuyu şimdiye kadar anlattıklarımızı anlamak için güzel bir örnek. Düşünelim şimdi. Şurada görmüş olduğunuz bir tane iş parçası var. Bu iş parçası üzerinde şu iki tane küçük kanalın e, açılması işlemi var. Yani freze tezgahında e, kesici uç gelecek ve buradan e, bir talaş kaldırma gerçekleştirecek. Şimdi bunun için e, bir kalıp yapmamız gerekiyor. Biraz şöyle şekli inceleyin. Şimdi nasıl yapabiliriz? Zaten bir örnek var ama nasıl olduğunu inceleyelim biz burada. Şimdi bir silindirik parça var. Ee, daha sonra söyleyeceğim ama silindirik bir parça görünce ilk aklınıza gelmesi gerekenin ne olduğunu. Şimdi burada nasıl bir şey yapılmış onu inceleyelim biz. Şu alt taraftan başlıyorum. Yani e, Kalıbın en alt parçasını şurayla birlikte olan, yani şu yüzeyden bahsediyorum, şuradaki yüzeyden bahsediyorum. Şimdi bu üstten bakınca sanki böyle şu kenarları kesilmiş bir düzlemsel bir levha şeklinde bir parça. Ama bizim e, bakış açımızın böyle olması pek de doğru olmuyor. Yani biz bunun yerine klasik e, şöyle dikdörtgen şeklinde bir parçada kullanabilirdik. Yani kalkıp da şu köşelerini şuradan kırpıp da daha küçük olması için böyle bir yapı oluşturmak çok da anlamlı değil. Neden? Çünkü bizim amacımız e, maliyetli bir şey yapmak değil. Görsel olarak da çok üst düzey bir şey olmasına gerek yok. Yani şuradaki şimdi benim sarıyla boyadığım herhalde gözüküyordur. Yani şu kısımları kesip atmanın bize çok da bir esprisi yok. Ayrıca kesme işlemi uygulamamız lazım. Yani durduk yere iş kalıbı için e, harcayacağımız vakti ve e, malzemeyi ekstradan malzeme değil, e, ha, vakit olarak ve de iş gücü olarak ekstra bir işlem yapmış oluyoruz. Yani bunu kesmek için bir şey yapmak çok da anlamlı değil bizim için. Ha bu neye yarar? Ha o çok büyük bir e, parçaysa o zaman o kenarlarındaki kısımları kesip başka yerlerde kullanma işine yarayabilir. Bunu da yine çok e, anlamlı olduğunu söyleyemeyeceğim. Bizim dikkat etmemiz gereken ne var burada? Yani biz kalıbı bir kere ucuza mal etmek istiyoruz. Mümkünse hazırda e, olan malzemelerden yapmak istiyoruz. Yani örnek veriyorum, bir atölyenin veya fabrikanın talaşlı imalat kısmında e, hurdalıktan e, bizim ölçülerimize uygun olan bir e, böyle alt parça, yani bir e, dikdörtgen parçada kullanılabilir. Yani özellikle böyle e, özel şekillere ihtiyacımız yok. Yapılması gereken şurada görmüş olduğunuz gibi şu mesela şuraya ve şuraya böyle U kanalların açılması. Bu neye yarayacak? Bu biraz önceki şekillerden de gösterdiğim gibi iş kalıbının e, bu freze tezgahında yapılacağı için frezenin tablosuna bağlanmasını sağlayacak olan U kanallar. Tabi bunu çizgiyle şuralarda kesmek gerekiyor. Çünkü artık orası boş olacak. Şurada görmüş olduğunuz gibi şuranın artık bir çizgi olmaması gerekiyor. İki boyutlu görünüşte de. <clears throat> Devam edelim. Başka ne var? Yani bu neydi? Bu bunun altında e, frezenin tablası vardı. Dolayısıyla o freze tablasının üstüne konulacak bir e, parça bizim kalıbımızın en alt parçası olacak ve e, diğer üzerine koyduğumuz her şeyi taşıyacak olan kısım olacak.
İş parçasının e, bu alt e, kalıbın üstüne konması gerekiyordu ve e, bizim engellememiz gereken neler vardı arkadaşlar? Temelde e, altı yön vardı. Bu altı tane yönün hiçbir tanesine parçanın hareket etmemesi gerekiyordu. Bir de dönmenin engellenmesi gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi bunların hepsi burada var mı? Bunu bir tartışalım. Neler var burada? Bir kere iş parçası yer çekiminin etkisiyle kalıbın alt parçasının üstüne konulacağı için herhangi bir e, alt tarafa doğru gitme durumu söz konusu olmaz. E, şurada iki tane pabucumuz var. Bu pabuçlar vasıtasıyla da yukarıdan aşağı şuradaki e, alyan başlı cıvatalarla gömme, yani aşağı doğru bir sıkıştırma yapılmış. Dolayısıyla iş parçasının yukarı yöne de bir hareket etmesi söz konusu değil. Ee, yukarı dedik, aşağı dedik. Bu pabuçların şu iç kısımlarındaki, e, yani şöyle renkli boyayayım hemen ben orayı. Şu yüzeyler e, iş parçasına temas ettiği için aslında iş parçasının şu iki tane yöne de hareket etmesi mümkün değildir. Ayrıca burada bu tarafa ve muhtemelen bunun arka tarafına da şu kısma da pim yerleştirilmiş. Dolayısıyla bu pimler de e, bu iki yöne hareketi engelleyecek arkadaşlar. Aynı zamanda parçanın şu yönlü bir hareketini de engellemiş olacak. Böylelikle altı yöne de e, iş parçasının hareketi engellenmiş oluyor arkadaşlar. E, dönme nasıl engellenecek? Dönme de yine aynı pim sayesinde engellenmiş olacak. Yani e, buradaki pim vasıtasıyla dönme hareketi de engellenmiş olacak. Şimdi gelelim, dairesel bir parça varsa ilk düşünülmesi gerekenden bahsetmiştim. Şimdi şu iç çap, yani şu şu anda boyadığım yer, yani o delik e, boru şeklinde bir parçanın iç çapı. Buna uygun olarak kalıbın alt parçasına bir e, parça yerleştirdiğimizde, yani muhtemelen bu şöyle silindirik bir parça olacak. Ortası boş da olabilir, dolu da olabilir ama dış çapı bizim iç parçamızın iç çapıyla aynı olacak şekilde bir silindirik parçayı oraya yerleştirdiğimiz takdirde e, aslında bu içeride olduğu için ve bu iç parçası da bunun dışına yerleştirildiğinde ileri geri sağa sola hareket edemeyeceği için büyük ölçüde bir sabitlemeye yardımcı kısım olmuş oluyor arkadaşlar. Peki nasıl parça içerisine yerleştiriliyor veya çıkartılıyor? Ee, burada iki tane pabuç var. Bu pabuçlar yukarıdan aşağı doğru sıkılmış. Tabii e, pabucu gevşetmek için civatayı e, gevşetmemiz lazım, sökmemiz lazım. Civatayı açtıkça şuradaki yay bu pabucu yukarıya doğru kaldıracak. Yani aslında şu pabuç şu eksende, orayı da hemen göstereyim. Şöyle bir e, eksen üzerinde hareket edecek şekilde tasarlanmış. Yani şurada bir dönme ekseni var. Pabuç e, civatayı gevşettiğimiz zaman yay vasıtasıyla yavaş yavaş şöyle yukarıya doğru kalkma eğilimi gösterecek. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bizim iş parçasını bağlarken e, pabuçların yukarıda olmasını, bağladıktan sonra ve talaş kaldırıldıktan sonra, yani bu iş parçası için kanal açıldıktan sonra civatalar gevşetmeye başladıkça pabucun yavaş yavaş yukarıya doğru kalkmasını sağlıyor. Yani iş parçasını kalıp içerisine sökmek için benim bu pabuçları ayrıca elimle tutmama gerek yok. Yani benim e, iş parçasını bağlayıp tekrardan çözmemle ilgili bir kolaylık sağlama durumu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da karmaşık olmayan ama e, çizmek anlamında çok aşırı basit de olmayan bir e, yapı arkadaşlar. Yani şu görmüş olduğunuz bizim ders boyunca e, benzer sonuçlar oluşturacağımız örneklerden bir tanesi. Bu freze için yapılmış. Biz de ders kapsamında freze, torna ve matkap için örnek iş kalıpları tasarlamaya çalışacağız arkadaşlar. E, bu örnek muhtemelen e, şimdiye kadar anlattığımız bütün dersler kapsamında e, anlattıklarımızın sonucu olarak ne yapacağımızın e, sizin kafanızda oluşmasını sağlamıştır diye düşünüyorum e, arkadaşlar.